15. sorumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. 15. sorumuz yine kareköklü ifadelerle alakalı bir soru. Yine geometri tabanlı olarak karşımıza çıktı. Şimdi arkadaşlar her birinin çevresinin uzunluğu 24 kök 2 olan eşkenar üçgenlerden bahsediliyor. Şimdi eşkenar üçgenin her bir kenar uzunluğunun birbirine eşit olduğunu ve 3 tane olduğunu biliyoruz kenarlarının. Bir tanesinin çevresi 24 kök 2 ise bir kenarını bulmak için 24 kök 2'yi 3'e bölersek her birinin kenarı 8 kök 2 olur arkadaşlar. Burada toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ne var arkadaşlar? Sarı eşkenar üçgen var. Her birinin kenarını buldum. Bir tanesi 8 kök 2. Burada 6 tane olduğu için buradaki dizildikleri ipin uzunluğu ne kadar olacaktır? 6 ile 8 kök 2'yi çarparsam 48 kök 2 kadar olacaktır uzunluğu. Sonra gelmiş bize demiş ki arkadaşlar aynı ip, yani şekil 2'deki ipin uzunluğu da yine 48 kök 2 kadar. Evet, burası önemli. Aynı ip. Yani uzunlukları değişmedi. Şekil 1'de verilen bayraklardan 4 tanesi konuluyor. O zaman sarıların direktmen kenar uzunluklarını yazıyorum. 8 kök 2, 8 kök 2, 8 kök 2 arkadaşlar. Tamamı 48 kök 2 idi. Şu mavilere ne kaldığını bulabilirim. Hatta buralara x, x, x diyelim. Bilmiyorum ya mavinin bir kenarını. Ki zaten soruda bize onu soruyor arkadaşlar. Hepsini topladığım takdirde yine ne olması lazım? Şekil 1'deki ip kadar olması lazım. 48 kök 2 kadar olması gerekiyor. Hepsini toplarsam kaç tane 8 kök 2 var? 1, 2, 3, 4 tane arkadaşlar. 4 ile 8 kök 2'yi çarpıyorum. Artı bir de 1, 2, 3. 3 tane de mavinin kenarı var. Yani 3x ekliyorum. Bunların her birinin toplamı, hepsinin toplamı 48 kök 2 olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi 4 çarpı 8 kök 2 32 kök 2 karşıya atarsam 3x'in 16 kök 2 olması gerekiyor dolayısıyla. Peki x de buradan 16 kök 2 bölü 3 olması gerektiğini rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Sorumuzun cevabı da bu durumda Denizli olmuş oluyor.